Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selam Pınar Hanım, ben Aşkın. Size hikayemi anlatmak istiyorum. Umarım paylaşırsınız. Size çalıştığım akıl hastanesinden bahsedeceğim. Yani konu orada geçiyor. İsmini vermeyeceğim çünkü hala açık ve hizmet görür halde. Her neyse şu an yirmi yedi yaşındayım. O olay olduğunda yirmi beş yaşındaydım. Akıl hastaneleri sessizdir. Ölüm sessizliği vardır. Hele ki gece. Sadece katlarda bir görevli mesaiye kalır. O gece de ağır hasarlı hastalar katında ben vardım. Yanlış anlaşılma olmasın. Biz aramızda böyle deriz. Ağır hasarlı katı derken bahsettiğim genellikle tedavisi olmayan, bakılmak için duran hastaların olduğu kat. Gece kaçtı hatırlamıyorum. Hastaları kontrol için odaları gezmeye başladım. Kilidi açtım, kontrol ettim ve geri kilitledim. Son iki kapı kalmıştı, sevinmiştim. Çünkü gece kontrol işi bana çok saçma geliyordu. Kusura bakmayın ama kafası iyi olmayan ve odada duran insanlar geceleri en fazla ne yapabilir ki? En fazla uyurlar. Her neyse sonuncu odaya girdiğimde tam odaya göz ucuyla bakıp geri kapatacaktım. Gözüm yatağa kaydı, yatak boştu. Yavaş adımlarla ışığı açmadan tuvaletin kapısına yürüdüm. Işığı yanmıyordu. Ne olur ne olmaz kapıyı tıklattım. Ses gelmedi. Hafif bir endişeyle kapıyı açtım. İçeride kimse yoktu. Yine de emin olmak için ışığı açmıştım. Burada olmadığına emin olduktan sonra ışığı ve kapıyı kapattım. Odada tekrar göz gezdirdikten sonra Yeliz Hanım diye seslendim. Daha sonra şşş diye bir ses duydum. Kaşlarım gerilirken sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Daha sonra o gelecek saklan diye duyduğum sesle yatağın altından geldiğini anlamam uzun sürmedi. Yatağa hızla gidip altına baktım. Bir anda yüzüme doğru gelen eli havada tuttum. Başkası olsa korkabilirdi ama akıl hastanesinde çalıştığınızda bu tür ani ataklara alışıyorsunuz. Hafif sert bir sesle elini çekiştirirken konuştum. Gece oyun olmaz Yeliz, çabuk çık ve yatağına yat dedim. Ama ben çektikçe sanki o da beni çekiyordu. En sonunda komple eğildim. Karanlıkta iki kırmızı göz gördüm. O sırada arkamdan kapı açıldı. Hemşire diye bir ses duydum. Can havliyle geri çekildim. Tuvalet kapısında durup bana bakan Yeliz'e odaklandım.
Daha sonra hızlıca yerden kalkıp ona doğru gittim. Gece gece neredeydin sen dedim. O da bana tuvaletteydim dedi. Sinirlenmiştim. Çünkü oraya bakmıştım. Daha yüksek bir sesle yalan söyleme, oraya baktım. Yarım saattir seni arıyorum dedim. Boş boş suratıma baktı. Daha sonra dudakları hafifçe kıvrıldı. Sen onu gördün de sinirlendin değil mi? Onun için sinirlendin dedi. Affedersiniz, yapmamam gerekirdi ama kolundan çekip yatağa ittim. Asla yapmadığım bir şeydi normalde. Hatta bana peygamber sabrı var sende derler. Ama o an aklım gitmişti. Üstünü örtüp sinirli bir şekilde uyu diye fısıldadım. Daha sonra arkama bakmadan odadan çıktım. Kapıyı kilitledim. O gece zor sabahlamıştım. Zaten nöbet arkadaşım gelince eşyalarımı alıp çıktım. Bunun gibi yaşadığım bir sürü olay var. Hatta son yaşadığım olay oradan ayrılmama sebep oldu. Hikayemi paylaşır mısınız, paylaşmaz mısınız diye bilmediğim için şimdilik anlatmıyorum. Eğer bu hikayem paylaşılırsa siz de isterseniz anlatırım. Teşekkür eder, iyi günler dilerim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamun aleyküm herkese. Merhaba Pınar Hanım, ben Fatma. Hemen hikayemi anlatmaya başlayacağım. Benim büyü, musallat, cin gibi kavramlarla tanışmam anne karnımdayken başlamış. Annem babamla evlenmek istemiyormuş ve bir anda kabul etmiş. Sonra evlenmişler. Bunun sebebi annem kabul etsin diye büyü yapıp yedirmeleriymiş. Annem bana hamile kalınca büyü bana da tesir etmeye başlamış. Yıllar sonra babamı bir cinayete kurban verdim. Babamı öldürdüler. Biz İstanbul'dan köyümüze geri döndük. Köyümüzde görüştüğüm, sevdiğim bir çocuk vardı, Yılmaz. Evlenmek istiyorduk. Beni istemeye geldiler. Her şey çok güzel ilerliyordu. Nişanlanmıştık. Bu sefer de dedem bu evliliğe izin vermedi. Ağustos doksan dokuz yılında nişanım iptal oldu. Ağustos iki binde de istemediğim biriyle annemin zoruyla evlendirildim. Bu evlilik nasıl oldu, nasıl tanışıldı, nasıl isteme düğün oldu anlamadım. Evliliğimin üçüncü günü tartışmalar başladı. Boşanmak istedi eşim. Tamam dedim, daha on beş yaşındaydım. Ne yapabilir, ne diyebilirdim ki? Annem gelip bizi barıştırdı. Kayınvalidem sürekli iftira atıyordu bana. Yüzüme bakmıyor, sürekli laf söyleyip azarlıyordu. Hamile kaldım, ilk çocuğum düştü. Bir yıl sonra bir kızım oldu. Kızımın doğumundan sonra kayınvalidem sürekli sizi ayıracağım, boşatacağım diye anneme dedeme kavga etmeye gidiyormuş. Üç yıl sonra iki bin beşte de bir oğlum oldu. Olaylar oğlumun doğumundan sonra başladı. Korkutulmalar, ağlamalar, ufak ufak başladı bunlar. iki bin on iki yılına kadar böyle devam etti.
Annem bir hocaya gidip durumu anlatmış. Hoca anneme kızında büyü var, o yüzden huzursuz. Senin kızın senin evine geri dönecek demiş. iki bin on iki yılında oğlumun sünneti oldu. İki gün sonra kapının önünde bir su birikintisi gördüm. Bu su nereden geldi diye etrafa baktım, bulamadım. Suyu ayağımla dağıttım ve orada bir leke kaldı. Yağ gibi bir leke olmuştu. Geceleri sürekli korkutuluyordum. Birisi bana dokunuyor, hatta yüzümü üflüyordu. Geceleri uyuyamaz olmuştum. Sürekli ağlıyordum. Ayrılmak istiyordum. Bayılmalarım başlamıştı. Artık dayanamayıp yaz tatilinde köye gittim. Annem beni bir hocaya götürdü. Kapıdan girer girmez hoca anneme bağırmaya başladı. Kadın sen neredesin? Kızını sara nöbeti tutmaya başlamış, ölüme yaklaşmış dedi. Ertesi gün kayınvalidem geldi. Hoca onu dedi mi, bunu verdi mi, bir sürü şey sordu. Verin ben yapayım onları dedi. Biz vermedik, kendimiz yaptık. Hocanın dediği her şeyi harfiyen uyguladık. Köydeyken çok iyiydim. Eşimin yanına dönünce yine her şey eskisi gibi oldu. Hatta daha kötüye gidiyordu. Yine bir hoca söylediler. Bu sefer de ona gittik. Eşimin beni aldattığını orada öğrendim. Hocanın söylemesiyle. Hoca eşime bütün suç sende, senden kaynaklı her şey. Yine de sen yap oku bir şeyler dersen yaparım. En fazla bir iki ay daha çorbanı sıcak içersin. Sonra yine her şey aynı olur dedi. O evi değiştirip evdeki tüm eşyaları atman gerekiyor dedi. Ama eşim böyle ucuz kiralık ev bulmuşum, çıkmam dedi. Ve biz o evde yaşamaya devam ettik. Daha sonra abisiyle Pamukova'da bir hocaya gittiler. Beni götürmediler. Bir muska, su ve macun getirdiler. Bunları ye, iç, yanında taşı dediler. Ben hiçbirini yapmadım, kullanmadım. O sırada ben de çalışmaya başlamıştım. Bir gün işten çıktım, eve geldim. Büyük kızım bana, anne bugün babaannemi mutfakta yemekleri hazırlarken yemeğin içine bir şey döktüğünü gördüm. Valizinden çıkardı. Sonra da yemeğin içine koydu dedi. Akşamına da sofrada bana ısrarla yemek yememi söyleyince şüphelendim. O günden sonra evde yemek yememeye başladım. Bizim tartışmalarımız artmaya başladı. Benim onu aldattığımı düşünüp beni takip ediyor, sürekli kavga ediyordu. Fakat ben onun beni aldattığını öğrendim. Hatta yakaladım. O sene eşimi işten çıkardılar. Çocukları alıp tatile gittiler. Sonrasında köye geçtiler. on beş gün kadar köyde kaldılar. Bayram gelince ben de köye gittim. Bayram sabahı otogardan hemen annemin evine gittim. Annem kurban kesmek için dayımlara gitti. Kız kardeşim de sana bir şey anlatacağım dedi. Kız kardeşim de evlenip ayrılmıştı. Ağlamaya başladı birden. Seninki var ya dedi. Kim o dedim. Eşimden bahsettiğini anladım sonra. Bizim bodrumun kilidi bozuktu. Annem kilit almış. Seninkine kilidi bir ara değiştir demiş. Ertesi gün annem işe gitmişti. Sonra seninki kilidi değiştirmeye gitti. Beni yanına çağırdı, kapıyı tut dedi.
Daha sonra bana sarılmaya ve beni öpmeye çalıştı. Nasıl olsa evlenip boşandın, bir kere birlikte olsak kimse bir şey anlamaz dedi. Ben bağırdım, bağırınca da kaçtı. Sonra da kimseye bir şey deme diye beni tehdit etti dedi. Bunları öğrenince bir daha o eve dönmem dedim ve boşanmaya karar verdim. Küçük kızım benimle kaldı. Büyük kızım ve oğlum okulları olduğu için orada kaldılar. Beş yıl sonra iki bin yirmide boşandım. Çocuklarımı da alıp yeni bir hayata başladım. Ancak rahatsızlıklarım daha da şiddetli bir hale geldi. Her yıl aynı şeyleri daha şiddetli yaşıyorum. Artık onları duman olarak görmeye başladım. Geceleri ise uyuyamıyorum. Evimde huzurum yok, yaşamak zor geliyor. Hikayemi yayınlarsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizlere anlatmak, bir nebze de olsa içimi dökebilmek çok iyi geldi. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.